Görüşmenizi konuşacağız ama öncesinde Kadir Bey'e bir dönmek istiyorum. beş bin beş yüz on sayılı kanun meselesi var.
Evet.
Öncelikle bu mesela bizim izleyicilerimiz şimdi S G K içerisindeki veya direkt başka kanunlarla ilgili birçok konuyu takip ediyorlar, etmeye çalışıyorlar. Burada da tabii önce şunu anlamak lazım. Sizin bu konuyla ilgili yaşadığınız bazı sıkıntılar var ama bu beş bin beş yüz on sayılı kanun meselesi nedir? Ayrıyetten de ne bekleniyor? Önce nedir'i bir cevaplayalım. Sonrasında beklentiyi e, sizden duymak isteriz. Buyurun.
Herkese hayırlı geceler diliyorum öncelikle. Ben emekli jandarma uzman çavuş Kadir Korkmaz. Ee, biz öncelikle şöyle e, giriş yapmak istiyorum. Biz e, sağlık nedenlerinden dolayı görev yapamaz tanısı almış bir askeri topluluğuz. Malul emekli olmuş. Akabinde biz bu konuya e, malullerle, askeri malullerle e, yola çıktığımızda burada e, hem aylık bağlama oranı hem çalışma hakkımızın olmadığını fark ettik. Nasıl fark ettik diye soracak olan kitleler için beş bin beş yüz on sayılı kanun maddesi içerisinde geçen maddeler var. Burada herhangi bir iş koluna tabi olursanız beş bin beş yüz on sayılı kanundan malul emekli olursanız herhangi bir işe girerseniz aylığınız kesilir. Öncelikle bu. Bu kanun maddesi şöyle söyleyeyim. İlk defa yani, e, dört C statüsüne tabi olmuş, yani iki bin sekizden sonra bir Ekim iki bin sekizden sonra dört C statüsüne tabi olmuş bir kişinin malul olsun, e, engelli olsun ya da e, normal emekli olsun, emekli o zaman çalışamayacaklar. Akabinde emekli aylıkları bağlama oranları düşük olacak ki zaten bu konuda Nalan, Nalan Hanım'ın Emeklere Yasalara Takılanlar Derneği'nin e, tüzüğünde de var bu mücadelesi. Kendilerine buradan da teşekkür ediyorum. Bize bu konuda çok büyük destek verdikleri için, inan sesimizi duyurdukları için öncelikle te-, hepiniz adına burada teşekkür ediyorum, kitlem adına. Biz burada büyük bir kitleyiz, mağdur olmuş bir kitleyiz. Bizler askeri tabanlı kitlelerden yola çıktık. Çünkü en önemlisi, çünkü fark eden bu mağduriyeti yaşayanlar bizler olduğumuz için bu mağduriyeti sizler, yani e, dört C bir Ekim iki bin sekizden sonra memur olacakları da yaşayacakları için biz bunu duyurmaya başladık. Bir ki şu an, şu an şöyle söyleyeyim.
Sayı var mıdır? Bununla alakalı tahmini bir sayı var mıdır?
Facebook sayfamızda beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi Yeni Memurlar Platformu diye bir platform kurduk. Aşağı yukarı sekiz bin dört yüz kişi orada var. Bine yakında bir Twitter grubumuz da var. Ve bu sadece bizi duyanlar ve bilenler, açıkça söylemek gerekirse, ki keza duymayıp da fark etmeyen, bilmeyenler de bir, bir hayli hatır sayılır bir kitlenin olduğunu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse.
Hmm.
Buradaki e, olay bizim e, en önemli ilk baştaki bizler mağduriyetimizin konusu çalışamama konusu. beş bin beş yüz on sayılı kanunda biz e, emekli olduğumuz için herhangi bir iş koluna giremiyoruz, çalışamıyoruz. Bizler e, silahlı kuvvetlerinde en kritik noktalarda görev almış, birçok yerlerde hizmet etmiş, devletimize, milletimize ki hala da bugün de hazır bir şekilde beklemekteyiz. Emir görev geldiği sürece. Ama burada bizim sonuçta bir aile geçimimiz olmak zorunda. Çünkü herkes burada ailesine, çoluk çocuğuna bakmakla mükellef. Buradaki çalışamama engeli bizleri e, hem psikolojik hem maddiyat hem de e, huzursuzluğa neden olmaktadır açıkça söylemek gerekirse.
Çalıştığınız zaman ne oluyor?
Şöyle söyleyeyim, ben bugünkü şartlarda çalıştığım zaman emekli aylığım otomatikmen kesilmiş oluyor. Ben bu aylığı tekrar bağlatmak istediğim zaman ise bana şöyle diyor Sosyal Güvenlik Kurumu: kontrol muayenesine tabi tutulacaksın. Yani ben sana burada bir sevk kağıdı vereceğim. E, tam teşekküllü bir hastaneye gideceksin. O hastanede bana en son görev yapamaz tanısı aldığım rahatsızlığı tekrar şekilde devam ettiğine dair raporda beyan edersen ben senin emekli aylığını bağlarım. Oldu ki bana sağlık raporunda herhangi bir şey yok de, denildi. Bu sefer ben otomatikmen e, bugünkü şartlardaki emeklilik şartlarına tabi olmuş olacağım. Emekli aylığım da kesilmiş olacak. Böyle söyleyeyim. Bizler zaten ağır şartlarda e, şöyle söyleyeyim, görev almışız.
Ya şunu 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 soracağım, çok affedersiniz.
Evet.
Zaten mevcut emeklilerden e, hani şimdi bu dediğiniz mesele kamuya uygulanıyor. E, mesela memurlara uygulanıyor ama şimdi memurların zaten emekli maaşı almadan e, kendi maaşları yeterli oluyor. Hani şu, emekli maaşına göre yeterli oluyor. E, diğer yandan özel sektörde çalışanlar hem özel sektörde çalışıp hem de emekli olup çalışabiliyorlar. Onlar da bir şekilde bu süreci götürebiliyorlar.
Evet.
Ama sizdeki gördüğüm sorun, yani şimdi anlattıklarınızdan baktığım kadarıyla emekli yapılıyorsunuz. Emekli maaşlarınız anladığım kadarıyla, yani şu an bilmediğim için aralıkları
altı bin beş yüz T L şu an ortalama, şöyle söyleyeyim, en düşük Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L'dir. Buradaki en düşük emekli maaşı askeriyeden söyleyeyim beş bin beş yüz T L'ye.
sizin için de geçerli midir?
Tabii benim şu an kendi aylığım açık söyleyebilirim. altı bin beş yüz T L emekli aylığı almaktayım. Öyle söyleyeyim.
Yani şöyle söylemek doğru olur mu? Değerli izleyenler bakın, e, Kadir Bey e, emekli oluyor, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nden malulen emekli oluyor. Problem yok, tamam olabilir ama e, şöyle bir şey var. Emekli olup aynı zamanda çalışamıyor. Yani mevcut parasının dışında çalıştığı anda emekli maaşını kesiyorlar.
Evet.
E, bu durumda ne yapacak şimdi mesela Kadir Bey? Şimdi Kadir Bey sizin için söylemiyorum ama bu aslında devlet açısından da kötü bir şey. Kayıt dışılığa iter yani bu.
Evet, evet, evet.
Yani bakıldığında.
Evet, orayı, evet. O nok- Yani şöyle söyleyeyim, kayıt dışılığa sevk ediyor, çalışmaya artı zaten bizlerin sivil hayattaki bir meslek kabiliyeti olan insanlar da var, arkadaşlarımız da var.
Buyurun.
Bunun da önüne geçmiş oluyor. Bizim yaş ortalamamızı şöyle söyleyeyim. Bizlerin yaş ortalaması yirmi dört ile otuz beş yaş arası. Bakın malul emeklilerin yirmi dört ile otuz beş yaş arası. Hani biz yaşlı bir kitle değiliz. Bizler genç bir kitleyiz. Ve bunun da e, önüne geçerek bizim otomatikmen eve kapanmamıza neden oluyor. Bunun bir ayrı dezavantajı ise ister istemez aile düzeni ve aile huzursuzluğuna neden oluyor. Birçok arkadaşımız hem maddi sıkıntılar ve aile huzur düzeni bozulduğu için otomatikmen boşanmalar yaşandı. Yani kendileri artık huzursuzluklar sebebiyle boşanmalara neden oldu.
Pe-
Bu da e, bunların önüne geçilmesi lazım. Biz sadece burada, buyurun.
Peki bir bir izleyicimiz demiş ki mesela ya çünkü malulen emekli demek çalışamaz olduğundan emekli oluyor demek demiş mesela ama şimdi e, bed- anladığım kadarıyla fiziki işlerin dışında çalışmak istiyorsunuz. Yani e, malulen emekli olduğunuz konuların dışında çalışmak istiyorsunuz. Onlarda da engel var. Yani topyekün bir engel var.
Şimdi şöyle söyleyeyim, o arkadaş, o arkadaşımız bahsettiği konuya değinmek istiyorum.
Doğru mudur?
bir Ekim iki bin sekiz e, öncesi tabi olanlar beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna tabiler. Bu kanuna tabi olan insanlar, yani silahlı kuvvetlerindeki değerli büyüklerimiz, bunlar aynı şartlarda, aynı statüde, aynı şekilde malul emekli oluyorlar ve aylık bağlama oranları beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun hükümlerine tabi oldukları için ortalama aylık gelirleri de sekiz bin küsür liradan dokuz bin aralığında geçiyor ve bir ikinci işte sigorta destek primi ödemek şartıyla çalışabiliyorlar.
Aynen. Tam onu söyleyecektim.
Ve şöyle söyleyeyim, beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk yedinci maddesi, yani vazife malulleri, gazilerimiz, bunlar da aynı şekilde çalışamıyorlar. Aynı bizim kanuna tabi olaraktan bu şekilde mağduriyet yaşıyorlar. Yani bu konu gerçekten e, aslında çözülebilecek bir konu, çok basit bir konu. Biz burada e, maddi bir kazanç, maddi bir beklentimiz yok. Bizim burada sadece e, yasal olarak çalışma hakkının tanınması ve e, kayıt dışı çalışmanın da önüne geçmiş olmasını gerektiriyor. Ve burada birçok arkadaşımızın mesleği gerçekten hatırı sayılır zanaatları olan insanlar bunlar ve e, topluma kazandırmış olacağız. Bu da çok önemli bir nokta. Bir, bir noktadan da hem boşanmaların önüne geçmiş olacak.
Ya en azından en en azından Kadir Bey şu yapılabilir. Malulen emeklilik dediğimiz şeyde şimdi eskiye göre bir kanun yapılmış o dönem için. Ama şimdi eskiden Yapıldığında emekli maaşlarının durumu ortada, yani yeter, yetiyordu emekli maaşı eskiden çalışan büyüklerimize.
Evet, reform. Evet, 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 evet.
Bugün şimdi şöyle bir şey var. Ben şunu anlıyorum. Siz hem bu emekli maaşının hem malulen emekli olduğunuz süreçte e, tamam çalışmayın ama size emekli maaşının yetmesi <laughs> lazım yani çalışmamanız için. Aylık bağlama oranlarından dolayı'nın da yani burada aslında ge- e, geçmişteki kanunların da mağdur oluyorsunuz.
Aynen.
Bu kanunun en azından aylık bağlanma oranlarıyla eşdeğer olarak güncellenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani bakıldığında aylık bağlama oranları düşürülüyor ama birçok şeye de sebep oluyor bir yandan. E, çalışmanızı da engelliyor. Siz şey de demiyorsunuz yani ya bizim maaşımızı yükseltin, tabii o başka bir tartışma konusu ama diyorsunuz ki ya kardeşim ben en azından şu tarihten sonrakiler için aylık bağlama oranları nezdinde bana çalışma izni verin.
Tabii.
Ben aynı zamanda çalışabileyim diyorsunuz. Ee, mesele aslında biraz böyle benim anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, aynen dediğiniz gibi. Yani şöyle söyleyeyim, bu konu gerçekten çok büyük bir girdap. Yani bu konuların derinine girmek, girmek e, uzun sürer. Açıkça söylemek gerekirse bir sonraki yayında kabul ederseniz bu konulara da girmek isteriz. Çünkü beş bin beş yüz on sayılı kanun sadece bu askeri personellere değil. Bugün e, E Y T'den emekli olacak, e, şöyle söyleyeyim, değerli sağlıkçılar var en basitinden. Bunların iki bin sekiz öncesi doksan sekiz, e, primleri var, doksan sekiz öncesi girişleri var. Ve bu kişiler iki bin on birde toplu sözleşmeyle kadroya geçmişler ve otomatikmen beş bin beş yüz on sayılı kanun hükümlerine tabi olmuşlar. Bu abilerimiz, arkadaşlarımız inanın emekli olmaya bile korkuyorlar. İnanın. Biz emekli olamıyoruz diyorlar. Çünkü aylık bağlama oranı gerçekten herkesi geri itmiş durumdadır. Buradaki, yani şöyle söyleyeyim, bu kanun çıktığı zamanki ülkenin ekonomik şartlarıyla bugün ekonomik şartları açıkça söylemek gerekirse bir değil, eşit değil. Bugünkü bir kirayla iki sene önceki kira bir değil. Yani açıkça söylemek gerekirse, yani burada e, hükümetimizin, devletimizin
Zaten sizden gelen talep e, yine aynı noktaya geliyor. Aylık bağlama oranlarının yanı sıra hani bize çalışma olarak e, önümüzde engel olmasın. Ya biz çalışabilelim.
tabii tabii
Maaşımızı kesmeyin.
evet.
Çünkü maaşlarımız düşük. Yani bu emekli maaşıyla belli bir kuşak geçinemez. Yani çünkü söylediğiniz rakamlarla evet yani eskiden olmuş olsaydı eski emek, malul emekli olan e, işte vatandaşlar için olabilirdi ama şu an için çok mümkün görünmüyor. Bunu da bir şekilde güncellenmesi gerekiyor.
Yani
Peki bir cevap bir şey alabildiniz mi hiç? Aslında Nalan Hanım'a da soracaktım bunu ama bir gelişme birilerinden bununla ilgili bir duyum vesaire hiç oldu mu?
şöyle söyleyeyim, biz Nalan Hanım'ı tanımadan önce biz birçok e, S T K'lara, kuruluşlara, milletvekillerine gittik açıkça söylemek gerekirse. Bunlar da bu işin böyle olduğunu hiç e, fark etmemişler. Daha doğrusu bize öyle söyleni söylüyorum, yansıttıklarını söylüyorum. Biz bu olayın böyle olduğunu bilmiyorduk. Böyle bir şey nasıl olabilir? Böyle bir şey nasıl e, izin verilebilir diye tepkiler aldık. Ama bir sonuç alamadık açıkça söylemek gerekirse.
Bir şey olmadı, anladım.
Evet, e, Nalan Hanım'la ben bir irtibata geçtik. E, bir e, değerli bir abimizle e, irtibat aracılığı kurduk. Nalan Hanım'a derdimizi anlattık. Bu konuda bize önderlik, öncülük yapar mısınız dedik. Allah razı olsun, kendisi bu konuda bizlere desteğini vereceğini, bu konuda mücadele edeceğini bize iletti. Bu bizim için çok e, gerçekten mutlu ve onur ve gurur verici. Çünkü burada e, unutulmak çok çok kötü bir durum. Hani e, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yasal çerçeveler içerisinde, bunu da altını çiziyorum. Yani burada e, umursanmamak, duyulmamak insanı gerçekten çok üzüyor. Çünkü bizlerin çoğunun tabanı askeri kökenliyiz. Biz burada devletimizin bütün görevlerinde, faaliyetlerinde e, görev almışız ve bu konuda sadece bizim derdimiz ilk etapta buydu. Yani bu olayın gerçekten şöyle söyleyeyim, gitgide kitle büyüyor. Çünkü burada sağlıkçılar girdi, polisler girdi, askerler var, öğretmenler var, Diyaneti var. Yani bütün e, memurlar bu konuya yavaş yavaş el atmaya başladı. Sendikalar da bu konuya değinmeye başladılar da.
Ya ma malulen emekli olmak zaten çok kolay bir şey. Hani e, silahlı kuvvetler için belki birazcık daha şartlardan dolayı işte malulen emeklilik verilebiliyor olabilir ama diğer meslek gruplarında zaten kolay bir şey de değil.
Tabii tabii çok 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 zor.
Yani şunu demeye çalışıyorum Kadir Bey, zaten sayı çok fazla değil. Yani evet şu an birikmiş olarak fazla olabilir ama çözülebilecek oranda bir sayı var tahmin ettiğimiz kadarıyla. Yani hani anlattıklarınızdan onu fark ediyorum.
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki yani e, hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yararına olacak bir durum. Burada kaçak çalışmanın, kayıtsız çalışmanın önüne geçilebilecek bir durum. En basiti bu. Yani e, hem vergisini vereceksin, sigorta destek primini ödeyeceksin, hem çalışacaksın, hem de işveren Sosyal Güvenlik Kurumu'na bu konuda e, vergisini, primini ödemiş olacak. Yani burada kazanan Sosyal Güvenlik Kurumu kazanmış olacak.
Evet.
Yani burada e, ekstra bir devletin cebine bir para ya da çıkacak bir para yok. Yani basit bir durum ama inanın e, irtibat, iletişim kuracağımız kitle, yani yetkililer, e, bir de malum biliyorsunuz büyük bir e, felaket oldu, deprem oldu. Buradan e, büyük büyük başsağlığı diliyorum. Gerçekten üzücü bir durum ve bu durumun ardından inanın bizler de elimizi ayağımızı çektik. Çünkü böyle bir durumda bizlerin böyle bir e, haykırışını duyurmak bizleri birazcık şey yapar dedik, hani üzeriz, üzer dedik. Bu konuda e, gerçekten en yetkili olan kişiler bizi duyarlarsa çok çok seviniriz. Nalan Hanım zaten bu konuda bize önderlik edeceğini en baştan beri söyledi.
Hem derneği olsun hem ekibi olsun kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün kitle, bütün maluller olsun, bütün beş bin beş yüzün aylık bağlama oranlarından e, zarar gören kitleler olsun, Nalan Hanım'ın e, bu konudaki mücadelesini destekliyorlar. Açıkça söylemek gerekirse buradaki kitle şu an evet e, küçük olabilir ama ilerleyen zamanda otomatikmen kitle büyüyecektir. Devletimiz bu konuda en yakın zamanda inşallah önlemini alır. En azından buradaki mağduriyetin e, çözümü için, bizlerin de huzuru için güzel bir sonuç alırız diye ümit ediyorum.
Biz elimizden geleni yapmaya çalışırız. Yani yayınlar aracılığıyla da duyurmaya çalışırız. Çünkü şimdi sizin anlattığınızdan bakıldığında e, çok bazen şöyle anlaşılabiliyor. Ya işte e, sanki hak olmayan bir şey verilmeye çalışılıyormuş gibi. Bu çok E Y T konusunda da yapıldı. İşte ortada bir mağduriyet yokmuş ama mağduriyet yaratılıyormuş gibi e, anlayan işte vatandaşlar da olabiliyor ama buradaki net konu şu: aylık bağlama oranları düşük olduğu için malulen emekli olan vatandaşlarımız düşük maaşlar alıyorlar, emekli maaşlar alıyorlar. Tamam, zaten buna alıştık. E, yani bunu artık çok fazla kimse sorgulamıyor. Yani maalesef çok tartış- farklı bir tartışma konusu ama ya buradaki temel problem hem altı bin yedi bin lira emekli maaşı verip hem de diyorsunuz ki siz çalışamazsınız. Herhangi bir özel sektörde vesaire çalışma imkanınız yok.
Evet.
Şimdi bu kişi size sormayacak mı ya tamam ben çalışmayayım da nasıl geçineceğim? Yani o da diyor ki işte o zaman çalışacaksan bu maaşı keserim gibisinden böyle bir e, ilginç bir süreç var ama şu atlanıyor. İşte mesela az önceki izleyicimiz demiş ya e, yani malulen emekli olması çalışamadığı için bu şekilde çalışamaz deniliyor. Şimdi eskideki eskiden mesela aylık bağlama oranlarına bakıldığında Kadir Bey muhtemelen siz eski aylık bağlama oranları olmuş olsaydı on bir bin on iki bin lira civarında bir maaş alacaktınız.
Evet. Evet. Evet.
E, fakat aylık bir kopma yaşadık. Tekrar e, geldiği anda bağlayacağım. Fakat aylık bağlama oranları e, olduğu için maalesef evet Kadir Bey tekrar bağlandı.
Evet. Kusura bakmayın, internetin azizliğine uğradım.
E, on bir bin on iki bin lira maaş alacaktınız ama durum biraz böyle.
Evet.
E, durum böyle. Peki ekleyeceğiniz bir şeyler varsa alabiliriz. E, buyurun.
Şöyle söyleyeyim, buraya katıldığım için çok mutluyum. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Buradaki bütün sayfadaki mağdur arkadaşlarımızın e, sesini duyurduğum için de çok mutluyum. Yani Nalan Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Sizleri de hepinize, dinleyenleri, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tek e, temennimiz bu sorunların, bu problemlerin en kısa zamanda e, çözümü e, bulunması, bu mağduriyetlerin ortadan giderilmesi, herkes huzurlu bir şekilde, mutlu bir şekilde hayatını sürmesidir. Bizim temennimiz, önceliğimiz budur.
Peki e, Kemal Bey çok teşekkür ederiz katıldığınız için. E, yine bekleriz e, bu konularla ilgili gelişmeler olursa.
Çok teşekkür ediyorum. Kusura, kusura bakmayın, affınızı isteyeceğim.
Buyurun.
Ee, çocuğum biraz rahatsız olduğundan dolayı e, yayından ayrılmak
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
durumunda kalacağım. Çok teşekkür ediyorum. Dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu konular gerçekten çok uzun bir konular. Madde madde, kanun kanun anlattığımız zaman, yani en basiti şöyleyim, şöyle söyleyeyim. Ee, internette beş bin beş yüz on sayılı kanunla yazabilirler. Artı e, hizmet dökümlerinin karşılığında, karşısında, primlerin karşısında hangi kanuna tabi olduklarını görebilirler. Yazıyor zaten orada. beş bin beş yüz on ise beş bin beş yüz on, beş bin dört yüz otuz dört ise beş bin dört yüz otuz dört diye yazıyor. Zaten sosyal medyalardan olsun, e, birçok yerde S G K'nın sayfasından olsun bu kanunu okuyabilirler, takip edebilirler. Buradan da en azından e, nasıl bir yol izleyeceklerini öğrenmiş olurlar. Saygılarımla herkese çok teşekkür ediyorum. Cümleten hayırlı geceler diliyorum.
Peki çok sağ olun katıldığınız için.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet değerli izleyenler, beş bin beş yüz on sayılı kanunda böyle, yani genel olarak şöyle bir baktığımız zaman yani kanunlar yapılmış, edilmiş ama güncellenmemiş olduğu görünüyor. O da vatandaşlarımızı ister istemez mağdur ediyor. Şimdi Nalan Hanım'la konuşacağız.
Murat Bey, bir kısım biliyorsunuz ki kırklı yaşların üzerinde, hatta elli yaşların üzerinde emekli olmaya çalışılıyor.
Buyurun, buyurun.
Fakat arkadaşımızın söylediği gibi yirmi dört ile otuz beş yaş aralığında da maluliyet sebebiyle emekliliğe sevk ediliyor arkadaşlar, kardeşlerimiz. Bu nedenle yeniden biz genç bir nesli ve maluliyet oranları sadece T S K'da geçerli olan maluliyet oranlarıyla, mesela yüzde otuzluk bir işitme kaybı gibi sadece olan maluliyetlerde de bunları evlere kapatıyoruz. Yani evde Kadir Bey mesela eşi iş çalıştığı zaman evde çocuğuna bakıyor gibi.
A- amaç ya devlete bir
Yani bu şekilde örnek veriyorum şu anda, durumlarını bilemiyorum tabii ki de.
devlete bir yani sonuçta özel sektörde çalışmayı talep ediyor Kadir Bey ve işte bu konuyla ilgili mağduriyet yaşayanlar.
Tabii ki.
Hani devlete burada e, zararı değil faydası var. Çünkü prim alacak. E, yani sonuçta mesela Kadir Bey gibi bu konuyla ilgili bu, bunun çözülmesini bekleyen e, vatandaşlar şunu diyor.
Aynen öyle.
Biz gideceğiz, iş arayacağız. Bir işverenden bir maaş alacağız. O işverenimiz gidecek primimizi yatıracak.
Bu biz de kayıt dışılığına itilmeyeceğiz yani bu süreçte. Şimdi siz sizle konuştuğumuzda şöyle bir mesele vardı.
Kesinlikle.
E, Aylık bağlama oranlarından dolayı çalıştıkça maaş düşüyordu hesaplamadan dolayı. Şimdi biraz burada o tabloyu da görebiliyoruz maalesef.
Aynen.
Ee, ya biraz işte şey olmuş Nalan Hanım, yani bu burada hani genel bir çerçeveden bakıldığında e, geçmişte kanunlar yapılmış, çıkarılmış o dönemki e, ekonomiye göre, nüfusa göre, duruma göre ama yıllar içindeki enflasyon değişimi, nüfus değişimi, birçok şeyin değişmesiyle bu kanunlar yeni yeni mağduriyetler ortaya çıkarmış. Fakat maalesef bunlar da e, şey olmamış, yani güncellenmemiş.
Maalesef.
Bu güncellenmiyor oluşunun e, sıkıntısı yaşanıyor. Bunlar aracılığıyla anlatmaya gayret ediyoruz. Şimdi size Ankara'yı soracağım ama sor.